Ünlü oyuncumuz Beren Saat ayağını burkmuş ve yeni resmini sizlerle paylaşım ediyoruz. Kocası Kenan Doğulu ile beraber tatil dönüşü gazeteciler tarafından yakalandı ve Kenan Doğulu e, bu habere çok kızdı. Haberin yayınlanmasını istemedi. E, ve haberciler tarafından ise bu haber yayınlandı. E, ve bizler de Beren Saat'in bundan önce de ayağını burktu e, resimlerini sizlerle paylaşım ediyoruz. Aşk-ı Memnu dizisi döneminde de Beren Saat ayağını burktu. E, ve işte görüntüleri sizlerle paylaşım ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bizleri izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.